İBEK Grup. İBEK Şirketler Grubu, profesyonel kadrosu ve teknolojik altyapısıyla reklam, iletişim, inşaat, yapı malzemeleri, yazılım, bilişim, ihracat, proje danışmanlık ve sanayi, üretim sektörlerinde faaliyet göstermektedir. Yatırımlarına ve projelerine son hızla devam eden şirketler grubumuz, faaliyet gösterdiği sektörlerde yenilikçi lider konumunu güçlendirerek büyümesine devam etmektedir. İPromosyon. Kaliteli ve standart promosyon ürünlerinin yanında farklı ve özel promosyon ürünleriyle öne çıkan iPromosyon, sadece ürünün değil, aynı zamanda promosyon ürününün tasarımı ve baskılarında da en iyi uygulamaları gerçekleştirmektedir. Promosyon ihtiyaçlarınıza, ürününüz, sektörünüz ve hedef kitlenize en uygun şekilde yılın her zamanında cevap veren firmamız, baskı atölyesinde serigraf, tampon, trigromi, sıcak, soğuk, lazer, dijital, yuvarlak, damla, dijital, transfer baskı makinalarıyla hemen hemen tüm ürünlerin promosyon baskılarını kendi bünyesinde gerçekleştirmektedir.